Değerli arkadaşlar, hazır mısınız?
Asgari ücretin belirlenmesi için yapılacak ilk toplantının tarihi belli oldu. Açıklama Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk'tan geldi. Selçuk, iki bin yirmi birde uygulanacak asgari ücret belirleme çalışmaları kapsamında ilk toplantı dört Aralık'ta yapılacak dedi. Asgari ücret iki bin yirmi yılı için brüt iki bin dokuz yüz kırk üç lira, net iki bin üç yüz yirmi dört lira yetmiş kuruş olarak uygulanıyordu. Yıllar bazında net asgari ücret rakamları ise şöyle: iki bin on dokuz iki bin yirmi lira, iki bin on sekiz bin altı yüz üç lira, iki bin on yedi bin dört yüz dört lira, iki bin on altı bin üç yüz lira, iki bin on beş bir Ocak dokuz yüz kırk dokuz lira, bir Temmuz bin lira, iki bin on dört bir Ocak sekiz yüz kırk altı lira, bir Temmuz sekiz yüz doksan bir lira, iki bin on üç bir Ocak yedi yüz yetmiş üç lira, bir Temmuz sekiz yüz üç lira. Asgari ücreti yasa gereği beşer işçi, işveren ve devlet temsilcisi olmak üzere on beş kişiden oluşan Asgari Ücret Tespit Komisyonu belirliyor.